İyi Parti Seçim Koordinasyon Merkezi'nde çok sayıda gencin katılımıyla Samsun'un gençlerinin sorunları konuşulduğu iftar programında ilk yemeği Büyükşehir adayı İmren Nilay Tüfekci dağıttı. İftar sonrası soru cevap şeklinde ilerleyen programda gelen soruları cevaplayan Tüfekci, gençlerimizin derdini en iyi bilen parti ve başkan adayı biziz. Bu şehri her anlamda birlikte ayağa kaldıracağız. Sizin iyi şartlarda eğitim almanız, sosyalleşebilmeniz ve gezip görebilmeniz için tüm projelerimiz hazır. Maddi sorunlarını dert etmeden eğitim görebilmeniz için aylık yirmi bin iş ücretsiz ulaşımın yanında kampüs içinde de tamamen ücretsiz şekilde hareket edebileceksiniz. Faturaları dert etmemeniz için her ay su faturanıza yüz lira yardımı hayata geçireceğiz. Her şey geleceğimiz, her şey iyi bir Samsun için. Samsun'da gençler bizimle birlikte sorumluluk alacak. on dokuz Mayıs gençliğiyle birlikte bu şehri hak ettiği yere getireceğiz diye konuştu.